Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında konumuz Whey protein. 60 günlük değişimimi size anlatacağım arkadaşlar. 60 gün içinde biliyorsunuz bundan yaklaşık 3,5-4 ay önce şuraya da yansıtıyorum. Gainer videosu çekmiştim, Hardline Pro Gainer diye. Ve o videonun baktım fazla izlendi ve o videodan sonra ben fazla yağlandığımı düşündüm. Çünkü ben kütleli değil, daha çok estetik durmak istiyorum. O yüzden herkesin tercihi tabii ki de. Ben büyümek hiç istemedim. Daha çok kas kütlem oluştuktan sonra definasyon dönemine girmek istedim. O zaman bulk dönemindeydim ve şu anki videomda da zaten görmüş olduğunuz gibi 30 günlük değişimimi size aktarmıştım ve fazla fazla yorum geldi. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuz da benim 60 günlük whey protein kullanımı arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz Ronic Nutrition marka 2270 gram, yani yaklaşık 2,5 kilogramlık bir protein tozu kullandım. Çikolatalı versiyonunu kullandım tabii ki de Ronic'in. Ronic'i zaten ben yorumlarda falan çok fazla öneriyordum sizlere, Gainer'ından olsun. Çünkü Gainer şöyle Hardline Pro Gainer'la Ronic'in şöyle karşılaştırmasını, fiyat karşılaştırmasını siz görün Gainer açısından. Bu videoyu izleyenler eğer Gainer kafasında almak isteyenler varsa ikisinin fiyat karşılaştırmasını yapsınlar. Neredeyse aynı kalitede ikisi de ve ikisi de fazla iyi ürünler. Marka olarak da bayağı iyiler ve hangi sizin fiyatınıza, bütçenize uygunsa tabii ki de mantıklı olan Ronic'tir. Çünkü Ronic'in şimdi görmüş olduğunuz gibi 6 kiloluğu 499 TL iken Hardline'ın biraz fazla. O yüzden bütçe olarak bence Ronic'i almanızı tavsiye ederim. Bugünlük videomda sizlere 60 günlük Ronic Nutrition markanın protein tozunu kullandığım tecrübeleri size aktaracağım. Ben bundan zaten 3,5 ay önce dediğim gibi bir video çekmiştim Gainer'da ve fazla büyümüştüm. Güzel bir şekilde kas kütlemi elde etmiştim ama sonradan bir definasyon dönemine girmek istedim. Çünkü ben daha önce de dediğim gibi büyümeyi seven biri değilim. Estetik durmak benim için daha önemli. Tabii ki herkes için değişebilir bu. Ben de ilk başta kalorilerimi azalttım. Günde yaklaşık 2000 kalori, 2500 kalori tüketiyordum. Bunu tabii ki sayısı sayısına hesaplamıyordum. Kafadan işte ne kadar, işte 100 gramında işte 300 kalori falan yazan yiyeceklere bakarak hesaplıyordum. Ronic'in whey proteini kullanma kararı şu şekilde aldım. 2500 kalori günde tüketiyordum ve hepsini protein odaklı tüketemiyordum. Malum Türkiye şartlarından dolayı. 2500 kalorinin hepsi protein olmuyordu. Mesela sabah benim öğünüm yumurtayla lor peynirini karıştırır ve yaparım. Mükemmel bir tat olmayabilir ama yine de güzel bir tadı var arkadaşlar. Dediğim gibi yeniyor. Protein kaynağı adı üstünde.
Sonrasında 2500 kalorinin hepsi tabii protein olmadığı için ve aldığım kütlenin çok çok minimum seviyede kaybetmek için, yani definasyon döneminde illa bir kas kaybı yaşıyorlar çoğu kişi. O yüzden ben de protein tozu almaya karar verdim. Tabii bu protein tozu alırken işte fazla kaslı olacağım falan diye düşünmeyin sakın. Protein tozları, supplementler size bir takviyedir. Yani yediğiniz öğünün üstüne takviye olarak alırsınız. 23 gram 26 gram arası bir protein vardı bir porsiyonunda. Ronic'in ve sabah aç karnına veya tok karnına fark etmez tüketip bir de spordan, antrenmandan sonra tüketiyordum. Benim için güzel bir deneyimdi. Tadı Gainer gibi değil. Gainer'ın içinde şeker olduğu için tabii şeker oranı yazmıyor artık, tatlandırıcı neyse vesaire. Gainer'da fazla ağır bir tad vardı ama whey protein'de bu kadar ağır bir tad yok yani. Tam yerinde çikolata tadı. Sütle ya da suyla karıştırıp tüketebilirsiniz ya da önceki videoda tavsiye vermemiştim bu Gainer videosunda. Ağzı ölçeğinizi atıp suyla direkt tüketebilirsiniz. Tercih size kalmış. Hangisi size kolaysa tabii ki onu yapın derim. Şimdi sizlere zaten Gainer'dan sonraki vücut halimi görmüştünüz. Şöyle o vücut halimi yine ekrana yansıtıyorum. Görmüş olduğunuz gibi vücudum bu şekildeydi. Yağ oranım fazla yüksekti. Yani belimde aşırı kalındı. Büyümüş olsam bile istediğim form bu değildi. 60 gün içinde kardiyolara çok önem verdim. Ağırlık antrenmanlarında biraz daha kendimi zorladım. Önceki girdiğim ağırlıkları kesinlikle bırakmadım yani. Yine hatta üstüne bir tık daha koyarak ilerlemeye çalıştım ki zayıfladım, güçsüzleştim diye bir tabir asla kendime koymadım, şart koşmadım ve sıkıldığım günler dahi spor salonundaydım mesela. Bu bazı insandan bazı insana değişebilir tabii ki de. Herkes habire spora gidecek diye bir şey yok. Tabii boş vakitten de biraz da mesela boş vakitlerimde daha çok dışarıda takılmaktansa spor salonuna gitmeyi tercih ediyorum. Definasyon yapan bütün herkese buradan söylüyorum. Tabii ki de size amacım akıl vermek değil. Protein hesabınıza, kalori hesabınıza dikkat edin. Kalori takibi yapın. Yağ oranını düşürmek için düzenli uyku ve ağır antrenman, düzenli antrenman yapın. Bu sizin ilk çabanız olsun ki eğer definasyon döneminde yağlarınızdan arınmak istiyorsanız ve parçalı gözükmek istiyorsanız 3 tane temel şey var. Birincisi Kalori hesabı, ikincisi de düzenli antrenman, üçüncüsü de uyku. Bu üç tanesinin en temeli de uyku arkadaşlar. Antrenmanınızı ne kadar yapın, beslenmenizi ne kadar edin. Uyku olmadıktan sonra vücudunuzdaki zaten bütün denge bozuluyor. O yüzden dediğim gibi uykunuza önem verin. Vücudunuzu fazla yormayın. Benim antrenmanım 3 günlük bir antrenman. 3 gün antrenmana gidiyorum. Bir gün dinleniyorum. Tekrar 3 gün, yani kas gruplarımı haftada 2 kez çalıştırıyorum. Bu gelişmek için zaten en temel ögelerden biri. Definasyon sonrası zaten küçüleceksiniz. Kaslarınız daha çok oranlı duracak. Yağ oranınız düştüğü için bir küçülme yaşayacaksınız zaten otomatikman. Sakın kendinize işte fazla zayıfladım diye şey yapmayın. Estetik durmak bence daha iyi. Sadece protein miktarınızda biraz daha fazla katın. Yani yaklaşık kilogram başına 2.4 gram protein tüketmek lazımmış definasyon döneminde. Bulk döneminde ise 1.6 gram deniliyor. Tabii ki bu 2 gram bence yeterli. Protein tozunu ben sanmayın ki protein tozu içince bütün her şeyi o günkü protein miktarım, yani protein miktarını karşılıyorum. Sadece protein tozlarının mesela içindeki miktar 26 gramla 30 gram arası değişiyor. 23 gram da olabiliyor bazıları, bazı markalar. Dediğim gibi 26 gramlık bir protein tozu sadece sizin %25'inizi karşılıyordur 70 kiloluk bir insanın. Sonra da yediğiniz besinler zaten burada ön planda. Protein ağırlıklı yediğiniz besinler olsun. Yeşillik bol tüketin diyorum. Ben de bu definasyon dönemine girerken çok zorlandım tabii ki. Boğazdan fazla kesmek lazım. Şöyle son formumu da gösteriyorum. Definasyondan sonra belim aşırı inceldi. Tabii ki çok sevindim bu duruma. Sadece yağ oranım biraz daha fazla olduğu için şu an karın bölgemde karın kasları da belirginleşmeye yavaş yavaş başladı. O yağ oranımı da düşürürsem zaten vücuttaki en zor eriyen kısım göbek bölgesindeki yağlardır ve onlar da eridikten sonra karın kaslarım zaten ortaya çıkacak. Ronic'le ilgili diyeceklerim protein tozu ile ilgili bunlardı. Hardline de çok güzel marka, ona da yönelebilirsiniz protein tozlarına. Ronic'in de whey proteinine yönelebilirsiniz. Bu size kalmış diyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Deneyimlerimi size paylaşmak istedim. Zaten 60 günlük bir deneyimdi bu ve sizlere Gainer videosunda da 30 günlük deneyimi paylaşmıştım. Instagram hesabımda şuraya koyuyorum arkadaşlar. Buradan da sorularınızı bana yönlendirebilirsiniz. Hepsini elimden geldiğince baktıkça cevaplıyorum zaten. Bugünlük videom bu kadardı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.